Bekle, bunu atlama. OctaFX, yeni hesaplar için sınırlı süreli avantajlar sunuyor ve bu teklifler uyarı vermeden değişebilir. Forex veya C F D işlemleri yapmayı düşünüyorsanız, başka yere kaydolmadan önce bunu duymalısınız. Bu videoda size eksiksiz ve dürüst bir OctaFX incelemesi sunuyorum. Düzenleme, işlem koşulları, spreadler, kaldıraç, bonuslar, artılar, eksiler ve OctaFX'in paranıza güvenilir mi inceliyoruz. Gerçek ve ciddi bir OctaFX değerlendirmesi arıyorsanız, aradığınız tam olarak bu. OctaFX hesabınızı hemen açmak istiyorsanız, açıklamadaki linki kullanın. Yeni hesaplar bölgeye göre özel bonuslara hak kazanabilir, teklif sona ermeden önce kaydolur olmaz kontrol edin. OctaFX nedir ve ne kadar güvenilirdir? OctaFX, birçok bölgede milyonlarca kullanıcısı olan global bir Forex ve C F D aracı kurumudur. Basit kayıt süreci, düşük ücretleri ve yeni başlayanlara uygun özellikleri, özellikle gelişmekte olan pazarlarda popüler olmasını sağladı. Ancak, bulunduğunuz bölgeye göre OctaFX farklı düzenleyici kurumlar altında faaliyet gösterebilir. Bu, koruma seviyelerinin değişebileceği anlamına gelir, bu yüzden hangi kurum altında kayıt olduğunuzu bilmek önemlidir. Genel olarak, OctaFX güçlü dijital varlığa sahip, yaygın kullanılan, tanınmış bir aracı kurumdur. OctaFX size geniş bir işlem aracı yelpazesi sunar. Forex çiftleri, metaller, emtialar, endeksler, hisse C F D'leri, kripto C F D'leri ve vadeli işlemler. Bu, OctaFX'i sadece Forex değil, daha fazlasını isteyen ama basit platform arayan yatırımcılar için uygun kılar. Hesap türleri ve minimum yatırım miktarları. OctaFX, çeşitli hesap türleriyle esneklik sağlar. Farklı deneyim seviyeleri için OctaTrader, MetaTrader dört ve MetaTrader beş hesapları. Gecelik ücretlerden kaçınan yatırımcılar için swap-free seçenekler. Stratejileri denemek için demo hesaplar. Asgari yatırımlar bölgenize bağlı olarak yirmi beş elli dolar gibi düşük miktarlarla başlayabilir, bu da OctaFX'i yeni başlayan yatırımcılar için cazip kılar. Spreadler, ücretler ve işlem koşulları. Yatırımcıların OctaFX'i seçmesinin en büyük nedenlerinden biri son derece düşük işlem maliyetidir. Ana pariteler arasında dar spreadler. Birçok hesap türünde sıfır komisyon, ücretsiz para yatırma ve çekme, bölgeye göre swap-free seçenekler. Bazı bölgelerde kaldıraç bir manda bine kadar çıkabilir, bu da yatırımcılara daha fazla esneklik ama aynı zamanda daha fazla sorumluluk verir. İşlem platformları. OctaFX, birden fazla güvenilir platform destekler. Klasik, basit işlemler için MetaTrader dört, gelişmiş araçlar için MetaTrader beş ve bölgenize göre OctaTrader veya WebTrader versiyonları. Bu platformlar scalping ve günlük işlemlerden swing işlemlere ve otomatik stratejilere kadar her şeyi destekler. OctaFX'in temel avantajları. İşte birçok yatırımcının OctaFX'i seçmesinin nedenleri. Çok düşük işlem maliyetleri, yüksek kaldıraç imkanı, kolay ve yeni başlayanlara uygun hesap kurulumu, hızlı para yatırma ve çekme, çoklu işlem platformları, Forex ve kripto C F D'leri desteği.
Esneklik ve düşük giriş bariyerleri isteyen küçük başlangıç sermayeli yatırımcılar için ideal. Sınırlamalar ve önemli hususlar. Hesap açmadan önce bilmeniz gereken önemli noktalar. OctaFX, bölgenize bağlı olarak farklı düzenleyici kurumlar altında çalışır, bazıları diğerlerinden daha güçlüdür. Koruma seviyeleri tüm bölgelerde aynı değildir. Sunulan varlık listesi, büyük çok varlıklı aracı kurumlara göre daha sınırlı olabilir. Yüksek kaldıraç kazançları artırabilir ancak kayıpları da büyütebilir. En düşük spreadleri istiyorsanız hesap türünüzü dikkatle seçmeniz gerekecek. Bunlar anlaşma bozucu değil ancak gerçek para yatırmadan önce anlaşılması şart. OctaFX ve diğer aracı kurumlar. Birçok rakibe kıyasla OctaFX daha düşük maliyetler, daha yüksek kaldıraç ve daha düşük minimum depozito sunar. Platform seçenekleri basit ve yeni başlayanlar için kullanıcı dostu. Ancak bazı rakipler genellikle daha yüksek işlem maliyetiyle daha güçlü düzenleme ve gelişmiş piyasa erişimi sunuyor. Uygun fiyat ve kullanım kolaylığına önem veriyorsanız OctaFX öne çıkıyor. Sıkı finansal koruma veya geniş çoklu varlık erişimi önceliğinizse başka bir aracı kurum size daha uygun olabilir. OctaFX kimlere en uygun? OctaFX, küçük sermayeli yeni başlayanlar, düşük spread ve komisyonsuz işlem arayanlar, Forex ve kripto C F D yatırımcıları, swap-free hesap kullanan swing traderlar ve kolay kurulumlu M T dört veya M T beş tercih edenler için ideal. Gelişmiş düzenleme veya gerçek hisse senetleri ve vadeli işlemlere erişim isteyen yatırımcılar için en iyi seçenek olmayabilir. Bölgenize bağlı olarak OctaFX hoş geldin bonusları, depozito bonusları veya sınırlı süreli promosyon kampanyaları sunabilir. Bu teklifler sık sık değişiyor, bu yüzden kayıt olur olmaz kontrol panelinizi kontrol edin. OctaFX hesabınızı bugün açmak için açıklamadaki bağlantıyı kullanın. Kanalı destekleyecek ve süresi dolmadan özel avantajları açabilirsiniz. Hızlı S S S. İşte yaygın sorulara hızlı cevaplar. OctaFX güvenli mi? Evet ama koruma seviyeniz bölgenize bağlı. Spreadler düşük mü? Çok düşük. Bu, OctaFX'in en güçlü avantajlarından biri. OctaFX yeni başlayanlara uygun mu? Kesinlikle. Basit, uygun fiyatlı ve başlaması kolay. Hangi platformları sunuyor? M T dört, M T beş ve OctaTrader. Hoş geldin bonusu var mı? Olabilir. Kayıt sonrası kontrol panelinize bakın. Bu OctaFX incelemesini izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı olduysa beğenin, abone olun ve yorumlara sorularınızı yazın. Ve unutmayın, hesap açma linki açıklamada. Bugün kaydolun ve sınırlı promosyonlara hak kazanıp kazanmadığınızı kontrol edin.